The reason I breathe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Minecraft'ta Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim.
Let the darkness take control.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yanımda arkadaşlar Anıl var. Anıl hoş geldin.
Hoş buldum abim.
Arkadaşlar onun da kanalına yukarıdaki kartlardan abone olursanız mutlu olurum ben de. Onu da abone olun arkadaşlar. Yeni başladı o da YouTube'a. Şimdi arkadaşlar size map'i gezdireyim ilk öncelikle. Şöyle game mode bir yapalım. Şöyle arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar şöhret izle izlemesin bence. <laughs> Tam ona göre bir harita olmuş arkadaşlar. Şöyle yapmaya çalıştık. Şunu kaldıralım şuradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapmaya çalıştık. Biraz garip garip oldu şu duvarlar falan ama güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanda izleyiciler de var, köylüler. Şöyle görüyorsunuz izleyicilerimizi. Niye birbirinize bakıyorsunuz lan? Bana bakın lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra ortaya elmas kapmaca tarzı gibi bir şey yapmaya çalıştık. Şöyle elmas da koyduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Anıl'la V S atmaya geçelim. Anıl karşıma geç. Game Mode sıfır çekeyim ben de.
Geçtim abi.
Arkadaşlar şimdi V S başlıyor. Birlikte şimdi Minecraft'ta Brawl Stars oynayacağız. Evet gel buraya.
Kaç yapan, kaç yapan alacak?
altmış dört. altmış dört yapan alacak, gel.
Tamam. Oğlum ben Hypixel'de oynuyorum ki. Bu ne? Seni alırım.
Arkadaşlar sanırsam yenileceğiz. Hadi be, makroyu açmayı unutmuşum. Arkadaşlar makroyu unuttum ya.
Ben makro kullanmıyorum ki zaten.
Makro açmayı unuttum arkadaşlar. Şöyle şurada elmas alalım. O gelmeden hayır hayır hayır. Gap yok biliyorsun değil mi? Gap kullanmak yok.
Yok oğlum, kullanmıyorum zaten.
Arkadaşlar aldım. Seri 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 seri. Arkadaşlar altmış dört yapan kazanıyor. Şöyle. Hayır arkamdan geldi. Yeniden doğ. Arkadaşlar bu arada map'in dışında doğurtuyor. Şöyle şöyle şöyle.
Komut bloğu kullanmadığımız için arkadaşlar map'in dışında da atıyor. Veya map'in içinde de doğurtuyor. Oyun kendisi spamlıyor arkadaşlar. Onu kullanmadığımız için. Bu arada hala like atmayan varsa like atsın arkadaşlar. Bu videoya özel bir elli like gelirse çok mutlu olurum. Lan. Lan çaldım bütün elmasları. Al al al. Kestim kestim.
Ya oğlum.
Yes yes. Yes, topla topla. Ah. Arkadaşlar makro açmadım bu sefer. Adam gibi oynuyorum. Oyunumu yani görüyorsunuz. Anında makro var arkadaşlar.
Aynen makro var aynen.
Ah, dışarıda doğdum. Lan. Lan.
T P T P at T P.
<laughs> Geldim. Arkadaşlar arada dışarı atıyor gördüğünüz gibi.
Çek Gamers.
Bu da elmas kasılmış. Kaç yaptın lan elması?
yirmi dokuz.
Oha, benim daha on beş. Map'in dışına attı. <laughs> Gel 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 gel.
Oğlum.
Al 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 al. Ya şu duvarlar kısa kalmış, dur. Duvarlar kısa kalmış ya.
<laughs>
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika.
Gelme. Karşıya geç geç karşıya.
Arkadaşlar geçeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar biz elmasları koyduk. Şimdi baştan başladık. Gördüğünüz gibi elmas kapmacı devam ediyor. Ben de çaktırmayın ama makromu açtım ben de arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Anıl'ı keseceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar makroyu açtım. Anıl'a vuruyorum. Evet. Keseceğim sanırsam. Evet. Yes, kestim.
Bilirsin bu arada.
Arkadaşlar yemeğimi yiyeyim. Kasıl kasıl kasıl. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Allah. <laughs> Hayır hayır hayır. Gel buraya.
Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Anıl'ı kesiyorum diyecekken ya. Kesti beni.
Telefon çalıyor. Ne yapmam lazım? Anne telefon çalıyor. Aa!
<laughs> Videoda lan, videodayım lan. Dur götür onu telefonu.
Telefon.
Arkadaşlar Anıl'ı keseceğiz. Keseceğiz. Evet. Evet. Arkadaşlar bu oyunu alana kadar salmayacağım bu videoyu. Alacağım bu oyunu. Alacağım bu oyunu kardeşim. Alacağım bu oyunu. Gel buraya. Öldü öldü öldü. Seri seri. Kası kası. Nereden doğdu o? Oyun dışına atıldı galiba. Seri. Kasılıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yemekteyim. Canım dostum o gelene kadar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle kasılalım arkadaşlar. Şöyle kasılalım. Şöyle taktiğini buldum arkadaşlar, çaktırmayın.
Ulan bir on saniye A F K kaldım ha. Hemen kasıl.
Arkadaşlar otuz yaptık. Geldi. <laughs> Oha! Oha! Bir dakika.
<laughs>
Vur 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 vur. Hayır. Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar alıyor muyuz Anıl'ı? Bu elde alsak. Alırsak. Aldık. Aldık aldık aldık.
Aa, dışarıda doğdum, dışarıda doğdum, dışarıda doğdum.
Seri seri. Arkadaşlar seri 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 gördüğünüz gibi. Kasılıyorum. kırk.
Bekle bekle.
Hayır. Açlığım geldi. Dur. Dur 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 dur. Hayır, dışarıda doğdum. Dur bir dakika. Geliyorum geliyorum. Sıfır sıfır. Seri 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 geliyorum. Arkadaşlar. Az canım var. Alabilir miyim? Aldım. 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 Arkadaşlar kasılıyorum. Bu elde alacağım oğlum. Bu eli alacağım. Bu eli alacağım oğlum. Alacağım oğlum bu eli. İki canım gitti lan. Kaç elmasım var?
kırk bir.
kırk bir mi? Benle yakınlaşmış. Hayır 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 hayır. Bu olamaz. Bu olamaz. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçıyoruz. Kaçıyoruz arkadaşlar. Topla topla topla. kırk üç yaptım.
Aa, uzaklaştım ben oğlum.
Yağmur yağma be. Ya ben sana şu yağmuru kapat dedim be.
Oğlum kapattım da yine yağdı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok vuruyor. Ah, aldım. Yes yes yes. Topla topla topla. Yes. Arkadaşlar bu eli alıyoruz. Bu eli alıyoruz. Alıyoruz.
Sen, sen benim hala görmedin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Açtım makroyu. Sıçtın sen.
Minecraft'ta Brawl Stars arkadaşlar görüyorsunuz. Ama burada karakterlerin savaşçılarını yani şeylerini yapamıyoruz. Olsun ama böyle V S atarak da alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Anıl'ı keseceğiz şimdi. Kestik arkadaşlar. elli bir elmas oldu. Evet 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 evet. Evet evet evet. Geldi. Hayır.
Üç elmasım var benim.
Geldi. Hayır. Ah hayır ya. Hayır ya.
Hayır.
Hayır hayır hayır. Oha. Oha renkte bak arkadaşlar, renk atıyor. Makro açtı Anıl. Anıl makro açtı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya elli like yapalım arkadaşlar. Bu videoya elli like gelirse yeni bölümü gelir.
İki, iki, altmış dört, altmış dört bak.
Veya diğer modlar gelir arkadaşlar. İstediğiniz mod. altmış dört mü? Hayır. Hayır.
<laughs> Ya, ta, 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 ta.
Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Anıl gel yanıma. Sona getirin. Gel yanıma. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta, ay Minecraft'ta Brawl Stars oynadık arkadaşlar. <laughs> Brawl Stars'ta minecraft oynadık. <laughs> Arkadaşlar Minecraft'ta Brawl Stars oynadık. Diğer modlarına gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan yorumlardan belirtebilirsiniz.
Abone olmayı.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoya elli like atalım. elli like yaparsak arkadaşlar diğer modlar da gelir. Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.
The reason I breathe.